Evet arkadaşlar, en son e, bunu ilk defa benden duyacağınızı söylemiştim. E, bugün arkadaşımla görüştükten sonra e, bana bir mail geleceğini söylemişti ve gelen maili şu an sizinle paylaşayım ben. E, gördüğünüz gibi e, on dokuz otuz ikide geldi. Yarım saat kırk dakika evvel gelen bir mail. Burada mailde e, kabaca yazan şu: e, bundan sonra KuCoin borsasında Türk lirası ile e, kripto para alıp kripto para satabileceksiniz der. E, KuCoin'de Türk parasıyla, Türk lirasıyla kripto para alma özelliği yoktu arkadaşlar şimdiye kadar. Türkiye'de aşağı yukarı sekiz yüz bin ile bir milyon arası kripto para yatırımcısı olduğu düşünülürse bu kripto para borsasına Türkiye'den e, oldukça sağlam bir giriş olacağından asla şüphem yok. Neden derseniz e, KuCoin borsası e, daha da büyümek için, e, market hacmini artırabilmek için çok fazla sayıda ödül, bonus e, ve tıpkı B N B borsasında olduğu gibi esnek birikimlere şans veriyor. E, faiz oranları daha yüksek. E, KuCoin bonusu var. Gördüğünüz gibi bana yedi adet KuCoin e, hediye etmiş. Bir KuCoin'de şimdi ben size göstereceğim arkadaşlar. E, ne kadardı fiyatı? bir nokta bir nokta on dokuz dolar olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam e, şu an güncel fiyatı. Evet, bir nokta on dokuz K C S e, bu şeyin adı. Bir nokta yirmi oldu. <laughs> Çok şanslıyım. E, şöyle all time'a baktığımız zaman arkadaşlar kaç ne kadarı görmüş bir kripto paradan bahsediyorum ben size. E, yirmi doları gördü bu kripto para arkadaşlar. yirmi dolara bir gören bir kripto paradan bahsediyorum ve şu an çok e, düşük bir fiyattan satılıyor, bir nokta iki. Yani bir anda on x, yirmi x yapabilecek bir kripto para. Yani büyük bir fırsat, büyük bir şans olarak değerlendiriyorum ben bunu. E, zaten e, şeyi açıkladıktan sonra Türk lirasıyla e, düzeltiyorum. E, kendi tokenini artık e, bir paylaşım aracı olmaktan ziyade e, token olarak kullanacağını söyledikten sonra bir anda fiyatlar yükselmeye başlamıştı. Haftalık yüzde kırk iki, yirmi dört saatte. Bakın sadece şuraya bakın, buranın ne demek istediğimi anlayacaksınız. Son yirmi dört saat, yani beni takip edenlere belki canından bezdiren son yirmi dört saat paranızın ne kadar bir anda düşüp bir anda çıktığını gördünüz dünden beri. Bakın o son yirmi dört saatte bile yüzde yirmi üç, yirmi iki nokta dokuz prim yapan bir kripto paradan bahsediyorum arkadaşlar. Ve bu kripto paranın son altı aylık hacmine bakar mısınız?
Nereden? sıfır nokta sekizlerden, hatta bir anda bir nokta kırkları falan görmüş. Son bir yıla bakarsanız böyle bir grafik çizmiş. Şu an yükselişte ve all time'a baktığınız zaman şu an dibin dibinde yani. Dibin dibinde. Sizi yedi günlük veya bir aylık e, grafikler yanıltmasın. All time'da şu an yerlerde sürünen bir kripto para. Her an patlamaya hazır ki zaten her an demeyeyim, şu an zaten yükselişte olan bir kripto para. O yüzden sizden e, bu bilgiyi de esirgemek istemedim. E, KuCoin Shares'e e, üye olmanız sizler için çok önemli arkadaşlar. Daha bu yolun çok başında olan arkadaşlar var. Buraya üye olduğunuz zaman dediğim gibi olabildiği kadar e, referans toplamaya çalışın. Referans topladıkça e, o referansların referanslarını üçüncü derece referanstan bile gelir elde etmeye başlayacaksınız. Ve benim de ban-, bana referans olduğunuz için benim sizi seçme şansım da olacak. İşin en güzel yanı o zaten. Ama eğer ki işte bana referans olmadan bu işi yaparsanız benim size referans olma şansım olacak bu sefer. Çünkü ben bir seçim yapamayacağım. E, atıyorum sayı zaten yüz kişi falan, yüz kişiye referans olma şansım olursa zaten muhtemelen buradaki arkadaşlarımın rahat yüzde yetmiş, yüzde seksenine ben referans olabileceğim ve benim referans havuzumdan e, faydalanmalarını sağlayacağım. O yüzden e, daha Türkiye'de bu konu patlamadan bir an evvel e, bu borsaya üye olmanızı, e, referanslar e, getirmenizi e, siz, sizlere önemli söylüyorum arkadaşlar. E, yatırım anlamında da şunu söyleyeceğim ben size, bakın. Kendi hesabımı göstereceğim ben size. E, başta göstermiştim zaten. Hmm. Bu video için zaten ben bir miktar e, para yatırdım. bin, bin dolar, dokuz yüz doksan dolardı galiba yatırdım. O da bugün bin yirmi üçe çıkmış. otuz dolar falan gelmiş aşağı yukarı. iki yüz elli T L falan civarında. Sadece burada K C S aldığınız zaman, K C S coin'i aldığınız zaman hesabınıza tuttuğunuz K C S coin kadar arkadaşlar e, belli bir oranda tıpkı B N B tutla B N B aldığınız gibi hesabınıza K C S geliyor. Ama B N B'nin verdiğinden çok daha fazla veriyor. Bunu açık bir şekilde söyleyebilirim size. Hesabınıza kaç tane K C S varsa o K C S'yi K C S oranında hesabınıza K C S coin veriyor. Şu an K C S aşağı yukarı sekiz lira civarında, sekiz T L civarında bir kripto para. Yani düşünsene, çok ucuz ya. sekiz lira yani. sekiz liralık bir kripto paradan bahsediyorum. Ee, ve şu anda patlamaya hazır bir bomba. Ee, ya bunu anlatırken ne kadar heyecanlı anlattığımdan zaten e, anlamışsınızdır yani. Harbiden güzel, beni heyecanlandıran bir e, kripto para. Benim kaç adet olduğunu göstereceğim size arkadaşlar. Ona bakıyorum bir taraftan.
Şuradan trade'e girdiğimiz zaman evet buradan bakabiliriz. Arkadaşlar benim sekiz yüz altmış tane ben şey almışım. E, K C S almışım. Gördüğünüz gibi e, dolar bazında yüzde yirmi bir. Ya bunlar daha birkaç günlük işlemler arkadaşlar yani. E, Ethereum bazında yüzde altı. Yine Bitcoin bazında yüzde on iki. Ben U S D T yani dolar bazında aldığım için yüzde yirmi bir nokta seksen sekiz kar bıraktı. Ve bana getireceği şeyi ben size de paylaşırım. Yani kaç tane K C S bana verirse. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, elinizi çabuk tutmaya çalışın. Çünkü şu gösterdiğim mail muhtemelen e, yayılmaya başladığı zaman Türkiye'de e, referanslarla ilgili sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü çok sayıda e, daha evvel KuCoin ilk çıktığı zaman insanların nasıl referans kastığını buradan çok iyi biliyorum. E, arkadaşlarınızı üye yapın. Alıp almamaları önemli değil. Borsayı görürler. En azından atıyorum üye olurlar. Bir on tane K C S alırlar. on tane K C S dediğiniz şey arkadaşlar seksen lira para. seksen T L on K C S alırlar. on K C S aldığı zaman sadece K C S değil, e, borsadaki onlarca tokenden bir anda tutuyor on tane on beş tane token size hediye ediyor. Çok bol kepçe bir kripto e, marketi. Anlatacaklarım bunlar da arkadaşlar. E, hepinize bol kazançlar diliyorum. Umarım e, güzel paralar kazanırsınız. Umarım o bir nokta ikiler e, onlara yirmilere gider ve paranız bir anda ona yirmiye katlanır. Onu umut ediyorum. E, hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.